Merhaba gençler, ben Reyhan Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 20 günde TYT Full Tekrar serisinin organik bileşenler 3. bölümünü çekeceğim. Bu videoda nükleik asitleri ve hormonları anlatacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı ve videomu beğenmenizi istiyorum. Şimdi özetlerimize başlayalım. Nükleik asitlere yönetici molekül adını veriyoruz. DNA ve RNA olmak üzere iki tanedirler ve nükleik asitler nükleotit denilen birimlerden oluşur. Nükleotitler daha da küçük birimlerden oluşuyor. Nükleotitlerin monomerleri organik baz, şeker ve fosfattır. Organik baz adenin, timin, guanin, sitozin gibi moleküllerdir. Azot içerirler. O yüzden azotlu organik baz da diyoruz. Riboz veya deoksiriboz dediğimiz pentoz şekeri karbonhidratların monosakkarit grubuna giriyor. Bir de fosfatımız var. Fosfat inorganik bir bileşiktir. Fosfatla ribozu ester bağı, ribozla organik bazı glikozit bağı bağlar. Organik baz ve şekerden oluşan yapıya nükleozit diyoruz. Nükleozitin fosfat eklenmesiyle oluşturduğu yapıya da nükleotit diyoruz. Nükleozite fosfat ekleyince nükleotit oluşmuş oluyor. Biz burada organik bazları ikiye ayırıyoruz. Pürin bazları ve pirimidin bazları. Evet gençler, organik bazlardan pürin bazları çift halkalı olup adenin ve guanin hem DNA hem RNA'da ortaktır. Pirimidin bazları tek halkalı olup sitozin DNA RNA'da ortak, urasil RNA'da, timin DNA'da bulunur. Pentoz şekeri dediğimiz karbonhidratların monosakkariti olan riboz ve deoksiribozlar DNA'nın yapısına katılan deoksiriboz, RNA'nın yapısına katılan ribozdur. Riboz ve deoksiriboz birbirinin izomeri değil çünkü deoksiribozda ribozdan farklı olarak bir oksijen eksik bulunuyor. Bir diğer molekülümüz ise fosforik asittir. Fosforik asit H3PO4 olarak da gösteriliyor. Fosforik asit nükleik asitlere asit özelliğini verir. DNA nükleotitlerine baktığımız zaman adenin deoksiribonükleotit, timin deoksiribonükleotit, guanin deoksiribonükleotit ve sitozin deoksiribonükleotit olmak üzere 4 çeşit nükleotiti var. Yine RNA'da adenin ribonükleotit, urasil ribonükleotit, guanin ve sitozin ribonükleotit olmak üzere 4 çeşit nükleotit var. Yani bize soruda DNA ve RNA'da toplam 8 çeşit nükleotit var derse doğrudur. Fakat DNA ve RNA'da 8 çeşit organik baz var derse yanlıştır. 5 çeşit organik baz var, 8 çeşit nükleotit bulunuyor.
Biraz DNA molekülünün yapısına bakalım. DNA sarmal bir yapıda iki zincirden oluşuyor. Bu zincirlerde çok sayıda nükleotitler var ve nükleotitleri alt alta birbirine bağlayan bağlara fosfodiester bağları diyoruz arkadaşlar. Buradaki hemen görüyorsunuz arkadaşlar, nükleotitleri alt alta bağlayan şuradaki fosfatla hemen şöyle fosfodiester bağları olarak ya da şuradan görelim. Fosfatla şekeri, fosfatla şekeri bağlamış durumda arkadaşlar. Bunlara fosfodiester bağı diyoruz. Şurada görüyorsunuz fosfat şeker, fosfat şeker şeklinde ilerliyor. Hidrojen bağları DNA'nın iki ipliğini birbirine bağlayan bağlardır. Timinlerle adeninler arasında ikili, guaninlerle sitozinler arasında üçlü bağlar kuruluyor. Bu zayıf hidrojen bağlarının kurulması sırasında su oluşmaz fakat ATP harcanır. Hem kurulumu hem yıkımı sırasında ATP harcanır fakat su açığa çıkmaz. Yıkımı sırasında da su harcanmaz diyoruz arkadaşlar. Deoksiribonükleik asite baktığımız zaman, DNA'ya baktığımız zaman kalıtsal bilgileri yeni hücrelere taşıdığını görüyoruz. Yani bizim kalıtsal özelliklerimiz yeni bireylere, yeni hücrelerdeki kalıtsal özellikler yeni hücrelere DNA replikasyonuyla aktarılmış olur. Ayrıca DNA'lar protein sentezini yöneterek hücredeki hayatsal olayları düzenlemiş olurlar. DNA'nın kendine eşlemesine DNA replikasyonu diyoruz. Yarı korunumlu olarak DNA kendini eşler. Kendini eşlerken her iki zinciri de kalıp olarak kullanır. Prokaryotlarda halkasal DNA, ökaryotlarda çekirdeklerinde doğrusal DNA, mitokondri ve kloroplastlarında ise halkasal DNA bulunuyor. DNA ve RNA'da protein ve amino asit bulunmaz, bunu unutmuyoruz. Kromozom yapısında ise DNA artı histon proteinleri bulunuyor. Yani kromozom protein içeriyor ama DNA protein içermiyor. RNA, DNA, ATP bunlar protein içermiyor arkadaşlar. Hemen RNA çeşitlerini de bir inceleyelim. Ribonükleik asit dediğimiz RNA'lar tek zincirlidir. Hepsi DNA tarafından sentezlenir. Transkripsiyonla sentezlenirler. Yine arkadaşlar hepsi protein sentezinde görev alırlar. 3 çeşittirler: Mesajcı RNA, taşıyıcı RNA ve ribozomal RNA. Mesajcı RNA, DNA'nın gen bölgesinden aldığı şifreleri ribozomlara taşıyarak ribozomda sentezlenecek proteinin çeşidini belirler. Proteindeki amino asitlerin sayısını, dizilişini ve çeşidini belirlemiş olur. Taşıyıcı RNA'lar ise sitoplazmadan amino asitleri ribozomlara taşır. Ribozomal RNA'lar ise ribozomun yapısına katılır. Bir hücrede en fazla ribozom organeli bulunduğu için ribozomal RNA'lar en fazladır. Yaklaşık %80 oranında, taşıyıcı RNA'lar %15 oranında, mesajcı RNA'lar %5 oranında bulunuyor.
O yüzden en çok rRNA, en az mRNA'dır. Hepsi tekrar tekrar görev alabiliyor arkadaşlar. Hormonlarla devam ediyoruz gençler. Hormonlar düzenleyici organik moleküllerdir. Bazı hormonlar amino asit yapılı, bazıları protein yapılı, bazıları steroid yapılıdır. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmı hormonları olan östrojen, progesteron, testosteron hormonları, ayrıca kortizol ve aldosteron hormonları, bu hormonlar steroid yapılı hormonlardır. Bunları bilin. Kanla taşınır. Bütün hormonlar kanla hedef organlara taşınır ve hedef organlarda hormonları taşıyan reseptörler bulunur. O yüzden kanla bütün vücudu dolaşmalarına rağmen sadece reseptörlerin bulunduğu organları uyarırlar. Bitkisel hormonlar floemle taşınıyor, sitokinin ksilemle taşınır. İşlevi biten hormonlar enzimlerle yıkıma uğrar. Ayrıca arkadaşlar hormonların reseptörleri hücre zarında veya hücre içinde yer alabilir. Eğer hormon insülin gibi protein yapılı bir hormonsa o zaman hücre içine giremeyeceği için reseptörleri hücre zarında yer alıyor. Fakat steroid yapılı olan bir kortizol hormonunun ya da amino asit yapılı olan bir tiroksin hormonunun reseptörleri hücre içinde yer alır. Hormonlar sinir uçlarından salgılanabilir. Mesela hipotalamustan oksitosin ve ADH akson uçlarından hipofizin arka kısmına depolanır. Endokrin bezlerden tiroid, hipofiz, paratiroid gibi endokrin bezlerden salgılanabilir. Pankreas, eşeysel bezler, yine eşeysel bez deyince testis ve yumurtalıklar aklımıza gelecek. Mide, ince bağırsak gibi yapılar karma bezlerdir. Bunlardan hem hormon hem de enzim salgılanıyor ya da salgı salgılanıyor. Bitkisel hormonlar arkadaşlar, bunlar endokrin bezler bitkide bulunmadığı için özel bazı salgı yapan hücrelerden salgılanırlar. İnsanda hormonlar kanda eşik değere ulaşınca etkilerini gösterirler. Hormonların etkisi yavaş ve uzun sürelidir. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.